Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni bir kanal açtım. İsmi zaten yazıyordur. Evet. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars'tarım. Bu Brawl Stars'ta bir challenge yapmak istiyorum. Bunu bütün YouTuber'lar yapıyor. Dedim bari ben de yapayım dedim. Yani illa görmüşsünüzdür. Yani karakter çıkartana kadar karakterlerin ifadesi neyse ona göre yemekler falan, tatlar falan yiyorlar. Ben de onu yapmak istedim. Yorumlara yazın yani. Ben de olmayan karakterlerden. Mesela bal yiyebilirim. Size de böyle ipucu veririm. Enerji içeceği içebilirim. Dondurma ya da süt içebilirim. Süt olmaz da dondurma olur. Gene enerji içeceği içebilirim. Ot yiyebilirim. O kadar yani. Sizin tercihinize göre daha fazla söylemek istemiyorum. Siz ne derseniz ben ona göre yiyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Bir de size karakterlerimizi göstereyim. Şöyle Tek var, Carl var, Nita var. Jackie bana daha yeni çıktı. Barley var. Dynamike var. 8 bit var. Rose var, Rosa var. Bo var. Jessie var. Poco var. Brock var. Bull var. Daryl var. Pam var. Penny var. Gördüğünüz gibi işte ya. Bak bir tane efsanevi var. Bilmem arkadaşlar. Sizin tercihinize bağlı. Ama tabii 10 like gelirse ve yorum atarsanız ona göre yapacağım. Bir de abone olun. Bildirim butonunu açın ki ben video attığım zaman size bildirim gelsin. O zaman görüşürüz. Hadi bay bay.